Bizim hedefimiz iktidar değil. Yani bu iktidara hani birileri olmasın, dindar insan haşa değil. Dindar insanlar değil.
Veya politik tercihlerimiz olmayacak diye bir şey yok.
Geçen şeyde konuştuk, %60-70 mütedeyyin olsa gibi ölçüler vesaire var ya orada İttihat İslam siyasetinin merkeze alınması noktasında Bediüzzaman söyledikleri. Ama yani biz yani dindar insanlar siyaset yaparken bu anlamda siyaset daha böyle adaleti mahzaya uygun bir yürüyüşe uygun hale geldiğinde dahi biz doğrudan siyasetin içine girmeyiz. Bediüzzaman'ın anladığımız bu. Yani İttihat İslam siyasetini yürütebilecek imkanda ve ufukta birileri olduğunda dahi biz neyiz? Bir siyasette yine meşgul olmayız diyor Bediüzzaman. Doğrudan iktidarın içinde olmayız ve iktidara talip olmayız. Doğrusunda destek oluruz. Eksiğinde, kusurunda, yanlışında uyarırız. Tamam. Niye? Çünkü iman hizmeti her zaman lazım. Yani dindarlar iktidarda olsa da iman hizmeti her zaman lazım. Çünkü nefisle imtihan hiç bitmiyor. İman hizmeti her zaman lazım. Bir, iki, hangi siyasi görüşten olursa olsun bir de herkese lazım. Ona zarar gelmesin diye siyasetten uzak duruyor.
Peki yani bürokrasiye de mi girmeyeceğiz? Yani bürokraside yer alsak, dindar insanlar bürokrat olsa filan yani.
Evet. Abi burada gene ölçü belli. Hani yani siyasette de, bürokraside de, ticarette de. Ben ticareti de bunun haricinde tutmuyorum. Yani bütün bu sosyal hayat, siyasi hayat hepsine bakan meselelerde yani burada ölçü Bediüzzaman'ın mesela Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin'in Emevilerle mücadelesini anlatırken dayandığı zemin nedir değil mi? Adalet-i mahzadır bir. Ve ikincisi adalet mahza ekseninde ne der? Onlar hani Emeviler bir Arapları diğerlerinden, diğer Müslümanlardan üstün tutuyorlardı. İki, Araplar içinde de Kureyş'i, Kureyş içinde de Ümeyyeoğullarını üstün tutuyorlar. Dolayısıyla bu ister genetik, ister mezhebi, meşrebi, şu bu fark etmez. Herhangi bir asabiyet, herhangi bir cemaat adına siyaset, herhangi bir cemaat adına bürokraside bir yer tutma, herhangi bir cemaat adına ticarette bir yer tutma, bunları Risale-i Nur ölçüleri açısından izahı mümkün değildir. Kesinlikle zem ve red olunan şeylerdir.
Yani o zaman o dahil olduğu alanın kendi meşru hiyerarşisi içerisinde ve liyakate dayalı bir şekilde bir görev almak söz konusuysa herkese açık, her vatandaşa açık ve herkes kendi kimliğiyle açık aidiyetleriyle beraber orada olabilir.
Evet. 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 Evet.
Ama herhalde burada problem şuradan kaynaklanıyor. O aidiyeti üzerinden başka bir hiyerarşi oluşturuyor ve sorun da buradan çıkıyor.
Evet.